Evet, hikayede cümle içindeki yan yana yazılan aynı harfleri tespit eden programı yazınız diyor. Bu cümlede, şu an okuduğum cümlede böyle bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Yan yana yazılan aynı harf var mı? Burada yok. Bundan kasıt ne? İ D E'mize geçip şöyle göstereyim size. Bundan kasıt saat gibi bir kelime. Burada aynı karakter yan yana geçiyor değil mi? Ardışıl. Masada da iki tane A var ama masadaki A'lar ardışıl değil. Bize ne lazım? Yan yana geçenler. Ya da ne diyelim mesela? Tasavvuf. Burada iki tane V yan yana geçiyor. Bunun gibi karakterleri bulmamızı istiyor program. Peki. Biraz düşünün arkadaşlar. Bunu nasıl yapardınız? Yani Türkçe düşünün. Ardışıl karakterleri bulacağız. Metni kullanıcı girecek. Bakın direkt Python yazmanıza bile gerek yok. Yani kağıda ilk önce bir taslak, bir plan yapın. Basit bir algoritma oluşturun. Ne yapmanız gerekiyor? Metin dedik. Bu bir değişken tabii ki. Eşittir kullanıcı girsin dedik bunu. Sonra metnin karakterlerini tek tek dolaşalım. Doğru, metnin karakterlerini tek tek dolaşalım. Sonra eğer elimizdeki karakter bir öncekiyle aynı ise bunu kullanıcıya gösterelim. Değilse bir önceki karaktere mevcut karakteri set edelim. Aslında kodu yazmış bile olduk. Geçelim I D E. Biz bunun Python'casını yazalım arkadaşlar. Türkçesini yazdık zaten. Metin diyelim, kullanıcının girdiği metinde yapacağız bu işi çünkü. E ne oldu? Bunu input'ta alacağız kullanıcıdan. Bir metin giriniz diyelim. Metni aldık. Ne dedik? Metnin karakterlerini tek tek dolaş dedik. For karakter diyelim buna. In metin diyelim. Ben bunu hemen yazacağım. Normalde bunu yazmam gerekmiyor ama bir görün diye. Karakter dedim. Şimdi şunu bir run edelim. Bir metini giriniz. Saatli köstek diyelim. Kısa bir şey yazalım. E ne yaptım? Yani bütün karakterleri tek tek dolaştım arkadaşlar işte. Yapmam gereken şey her adımda bir öncekiyle aynı mı o karakter, ona bakmak değil mi?
I D E'de çünkü bu şekilde diyordu. Şeyde, slide'ımızda ne diyordu? Metnin karakterini tek tek dolaşalım. Burayı yazdık. Eğer elimizdeki karakter bir öncekiyle aynı ise bunu kullanıcıya gösterelim. Yani bir print satırı yazalım diyor. Eğer elimdeki karakter aynı ise bir önceki karakterle. Bir önceki karakter ama bir dakika, şimdi burada küçük bir sorunumuz var. Bir önceki karakter ne? Döngünün daha ilk karakter, döngünün ilk adımındayız. Metnin ilk karakterini okuyoruz. Dolayısıyla bir önceki karakter diye bir şey yok. O zaman ben bunu oluşturayım. Bir önceki karakter ya da kutudaki karakter de diyebiliriz. Veya elimdeki karakter de diyebiliriz. Veya bir önceki karakter de diyebilirsiniz şimdi olduğu gibi. Ne diyeceğiniz size kalmış. Kolay hatırlayabileceğiniz, size anlamlı gelen bir isim verin. Bir önceki karakter bu arkadaşlar boş olsun. Çünkü şu an böyle bir karakter yok. Eğer eşitse bir önceki karaktere ne demem gerekiyor arkadaşlar? Print aynı karakter var diyelim şimdilik. Sonra geliştiririz bu programı. Aynı karaktere rastlandı diyelim. Değilse, elimdeki karakter bir önceki karakterle aynı değilse bir önceki karakteri, çünkü döngünün bu adımını bitiriyoruz artık. O zaman bir önceki karakteri bu karakteri koyalım ki bir sonraki adımda bir önceki karakter bu karakter olmuş olsun. Bir önceki karakter eşittir şu adımdaki karakter. Evet. Ben şuraya print diyeyim. Buraya ne yazayım? Bir önceki karakter virgül karakter. Bunu ekstradan yazıyorum. Bir önceki karakter. Ona bir önceki karakteri yazdık. Şuraya bir string daha ekleyeyim. Mevcut karakter diyelim bunu da. Ona da şimdiki karakteri yazmış olduk. Peki programı run edelim ve saatli kösteği gene girelim. Saatli köstek. Şimdi arkadaşlar en baştan başlayalım. Diyor ki döngünün şurada sıfırıncı adımındayız. Ne okumamız lazım? Saatli köstek girdiğimize göre S'yi okumamız lazım. Bir önceki karakter nedir arkadaşlar? S. A pardon, şu atamayı yukarıda yaptık. Ben bunu yanlış yere yazdım. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Bunu bir üste almam gerekiyor. Şuraya. Bir önceki karakteri ve mevcut karakteri ilk önce okuyayım. Ekrana yazayım. Sonra if else işlemlerini yapabilirim. Tekrar çalıştırıyorum programı. Saatli köstek yazabilirim gene. Saatli köstek. Bastım enter'a. Geçiyorum. Bakın bir önceki karakter ne? Boşluk arkadaşlar. Çünkü ben boş bırakmıştım. Döngünün ilk adımındayız. Bir önceki karakter boş. Mevcut karakter ne? İlk adımında olduğumuz için mevcut karakter S. Saatli kösteğin S'si.
Bir önceki karakterle S aynı mı? Değil. Değilse else, değilse boşluk karakterle S aynı olmayacağı için bir önceki karakteri S'yi koy, ikinci karakteri oku. Şimdi ne oldu? Bir önceki karakter döngünün ikinci adımındayız ve geldik şuraya. sekiz numaralı satırdayız ikinci adımında. Bir önceki karakter bu sefer S oldu. Mevcut karakter ne arkadaşlar? A. Peki bu bununla aynı mı? Değil. E değilse bir önceki karaktere karakteri depola ve devam et döngüye. Bu sefer ne oldu? Bir önceki karakter A oldu. Tekrar dön, bir önce dön, yani tekrar döndü. Bir önceki karakter A olmuştu. Tekrar okuyoruz. Üçüncü adımındayız. Bakın burada gene bir A var. Bu sefer bir önceki karakterle mevcut karakter her ikisi de A A oldu. Dolayısıyla aynı karaktere rastlandı dedi. Gördünüz mü? Ee, bir kere aynı karaktere rastlamış oldu. Peki birden fazla olsun. Ne olsun? Saatli maarif takvimi mi alayım diyelim. Bakın burada aynı karaktere rastlandı diyor. Aynı karaktere rastlandı diyor. Bunlar saatin içindeki A'lar ve marifin içindeki A'lar olmuş oldu. Geçelim slaydımıza. Metni karakterlerini tek tek dolaşalım. Eğer elimizde karakteri bir önceki ile aynı ise bunu kullanıcıya gösterelim. Değilse bir önceki karakteri önceki set edelim. Arkadaşlar bakın buraya Türkçesini yazdım. Siz de bir problemi çözerken bu şekilde Türkçesini e, kara kalem çalışması yapabilirsiniz. Şöyle bir genel bir hatlarla yazarsınız. Daha sonra geçip bunun Python kodunu yazmak çok daha kolay olur sizin için. Şimdi ne yapmış olduk? For karakter in metin, if karakter işte bir önceki karakter, mevcut karakter, bir önceki karakter diye bunları yazmış olduk. Else bir önceki karakter, karakter, evet.